Kotanjant seksen iki derece bölü sinüs yirmi iki derece artı bir bölü kosinüs yirmi iki derece bölü bir bölü sinüs yirmi iki derece eksi tanjant sekiz derece bölü sinüs altmış sekiz derece ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapalım. Ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açı ölçüsü varsa elimizde, bunlardan birinin sinüs değeri diğerinin kosinüs değerine, birinin tanjant değeri de diğerinin kotanjant değerine eşit oluyordu. Dolayısıyla kotanjant seksen iki derece tanjant doksan eksi seksen ikiden tanjant sekiz dereceye eşittir. Sinüs altmış sekiz derece de kosinüs doksan eksi altmış sekizden kosinüs yirmi iki dereceye eşit olacaktır. Şimdi payda eşitlemesi yapalım. Buradaki ilk kesri kosinüs yirmi iki derece ile ikinci kesri de sinüs yirmi iki derece ile genişletelim. Aynı işlemi burada da yapalım arkadaşlar. Ve düzenleyelim. İlk kısım tanjant sekiz derece çarpı kosinüs yirmi iki derece olacaktır. Aradaki işaret artı. İkinci kısımdan e, sinüs yirmi iki derece geliyor. Ortak paydamız sinüs yirmi iki derece çarpı kosinüs yirmi iki derece oldu. Aradaki işaret bölme. İkinci kısmı yazalım. Yine ortak paydamız sinüs yirmi iki derece çarpı kosinüs yirmi iki derece. Paya bakalım. Kosinüs yirmi iki derece çarpı birden kosinüs yirmi iki derece geldi. Eksi tanjant sekiz dereceyi de kosinüs yirmi iki derece ile çarpacağız. Şimdi bölme işleminde paydayı ters çevirip çarpıyorduk. Ters çevirip çarparsak buradaki ifadeler sadeleşir. Pay kısmında tanjant sekiz derece çarpı kosinüs yirmi iki derece artı sinüs yirmi iki derece gelir. İkinci kısımda kalan ifade de paydaya düşecektir. Bu da kosinüs yirmi iki derece eksi tanjant sekiz derece çarpı kosinüs yirmi iki derece olarak yazılabilir. Tanjant x ifadesi sinüs x bölü kosinüs x'e eşitti. Tanjant sekiz derece yerine sinüs sekiz derece bölü kosinüs sekiz dereceyi alabilirim. Daha sonra da düzenleyerek arkadaşlar işleme devam edebiliriz. İkinci kısımda paydada da yine tanjant sekiz derece yerine sinüs sekiz derece bölü kosinüs sekiz dereceyi yazıyoruz. Şimdi payda eşitleyelim.
A bölü B artı C ifadesini A artı B çarpı C bölü B şeklinde yazabiliyordum. Burayı da bu şekilde yazacak olursam pay kısım sinüs sekiz derece çarpı kosinüs yirmi iki derece artı kosinüs sekiz ile sinüs yirmi ikiyi çarpalım. Kosinüs sekiz derece çarpı sinüs yirmi iki derece olur. Paydasından kosinüs sekiz derece gelecektir. Sadeleşeceği için yazmayalım. Çünkü ikinci kısmı düzenlediğimizde bunun da paydasında kosinüs sekiz derece var. Kosinüs sekiz dereceler sadeleşecektir. Buradan da düzenlersek kosinüs sekiz derece çarpı kosinüs yirmi iki derece eksi sinüs sekiz derece çarpı kosinüs yirmi iki derece gelecektir arkadaşlar. Sinüs A artı B'nin açılımı sinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs B çarpı kosinüs A'ydı. Dikkat ederseniz burada A yerine sekiz, B yerine yirmi iki gelmiş oluyor. Yani pay sinüs sekiz derece, sekiz derece artı yirmi iki derecenin açılımı oldu. Paydada da kosinüs A artı B'nin açılımı var. Kosinüs A artı B'nin açılımı da kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı sinüs B idi. A yerine sekiz, B yerine yirmi iki alırsak burası kosinüs sekiz derece artı yirmi iki dereceye eşit olacaktır. Sonuç olarak verilen ifade sinüs otuz derece bölü kosinüs otuz dereceye eşittir ki bu da tanjant otuz dereceye eşit olur. Bu değer de bir bölü kök üçtür. Payı ve paydayı kök üç ile çarparsak aynı zamanda bu ifade kök üç bölü üçe de eşit olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.